Sayın Başkan, şimdi sizi bir şeyde tebrik etmek istiyorum. Siz Esenler'de sadece aslında deprem riskini azaltmadınız, suç oranını da düşürdünüz kentsel dönüşümle.
Evet.
Şimdi İstanbul AK Parti grubu olarak soruyorum size. Güngören'de kilometre kareye 41.348 vatandaş düşüyor. Gazi Osman Paşa'da 40.996. Yapı stoğu en eski yer Bahçeli Evler'de 35.944 kilometre kareye düşen vatandaş sayısı ve yapı stoğu çok eski. Şimdi ada bazlı dönüşümü çok konuştuk, hayata geçiremedik. Bir başka risk, yapı kayıt belgesi alan ve o yapı kayıt belgesi alanlara mesela biz evinizi güçlendirin de demedik. Evine çivi dahi çakamazsın dedik. Şimdi mesela bir taraftan risk taşıyoruz, öbür taraftan bazı yerlerde belki gerekirse kanun gücüyle bunu yapmak gerekiyor. Çünkü birisinin itirazı aslında bütün bir sokağın ya da bütün bir mahallenin itfaiye giremeyecek, kurtarma ekibi giremeyecek, yola doğru yıkılmış bir ev düşünün. Ambulans giremeyecek.
Şimdi bakın Özay Bey.
O zaman ölüme yol açmayacak.
Şimdi bakın Özay Bey, bunların hepsi bizim oturup saatlerce tartıştığımız, Sayın Bakanım, bakın burada şuna özellikle ifade etmek lazım. 2012 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız, 2012 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız ilk kentsel dönüşümün kazmasını Esenler'de vurdu biliyorsunuz. Ve dedi ki bedeli ne olursa olsun bunu yapacağız dedi. Şimdi bir taraftan bu iradeyi ortaya koyan devlet ve Cumhurbaşkanımız, öbür taraftan Güngören'e gidip biz bağırarak kentsel dönüşümü durdurduk diyen bir muhalefet.
Başakşehir'e ilk yapan Adamya'da 95'te, o da kentsel dönüşümü.
Şimdi, evet, şimdi siz kentsel dönüşümde sadece vatandaşı ikna etmekle uğraşmıyoruz. Öbür taraftan siyasetin manipülasyonuyla uğraşıyoruz. Bakın kentsel dönüşüm, bu depremi konuşuyoruz ya Ahmet Bey. Bunun risklerini ortadan kaldırmak için 3 tane temel aklın bu işe odaklanması lazım. 1. Toplumsal akıl. Toplumsal aklın 2 tane parametresi var. Halk ve yerel yönetimler. Eğer biz halk olarak bu işe odaklanıp bu işi çözmemiz gerektiğine inanmıyorsak başaramayız. Bir defa halkımız şunu bilecek. Ya araba alıyoruz. Aldığımız araba eskimiyor mu? Eskiyor. Bir arabaya nihai olarak binebiliyor muyuz? Binemiyoruz. Her şey sonludur. Ve her şey yenilenmeye ihtiyacı vardır. Bunun evlerimizin de yenilenmeye ihtiyacı var. Şimdi bakın ben Esenler'de her cuma günü halk meclisi yapıyorum. Esenler'in sokaklarında girip de benim kentsel dönüşüm konusunda yalvarmadığım sokak yoktur. Onun için şimdi depremden sonra bana
Halbuki vatandaşın size yalvarması lazım.
aynen yalvarmadığım sokak yoktur. Şimdi bu depremden sonra geldiklerinde ben yine halk meclislerine çıktığımda şunu söylüyorum. Bakın ben size geldim, yalvardım. Bana dediniz ki daireme kaç daire vereceksiniz? Daireme 3, 4 çocuğum var, 4 daire istiyorum. 5 çocuğum var, 5 daire istiyorum.
Bir daireyi mi istiyorlar bunu vatandaşlar?
Gibi böyle şeyler.
Evet.
Ama vatandaş şöyle Gaffar Bey, siyaset öyle bir manipüle ediyor ki bu işi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin nöbetçi eylemcileri var.
Bu konularda. Nöbetçi eylemciler.
Nasıl yani?
Nerede kentsel dönüşüm çalışması var? Oraya gidip provokasyon yapıyorlar. Nerede şey var? Oraya gidip eylem yapıyorlar. Niye? Hele özellikle şimdi Esenler AK Parti'nin en yüksek oy aldığı ilçe. Sırtında küfe yok. Sırtında küfe yok. AK Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin arasında yerel seçimlerde yaklaşık olarak ne kadar var? 55 puan var. %55 değil, 55 puan var. Çıkıyor diyor ki ben diyor dairene 2 daire vereceğim. Arada niye fark alıyor? Haydi. Şimdi hikayesi olan, ömrünü o konuta vermiş bir insan ne yapıyor? Ya acaba demeye başlıyor.
Demek iki konut verilir diyor.
Diyor. Ve sen niye vermiyorsun diyor.
Sen niye vermiyorsun?
Ama
Ve başlıyorsunuz burada zorlanmaya.
Peki şu anda bir bilinç değişikliği var mı halkta?
15 günden beri bize gelen müracaat sayısı binleri buldu.
vallahi
Gerçekten.
Tabii.
mesaj yağıyor Ahmet Bey.
Binleri buldu ve
Havaalanı mahallesi istiyormuş. Kemahlılar sitesi istiyormuş.
hepsi. Kemahlılar sitesi
O zaman
1041 sokak.
mesela.
Hepsi mesaj yağıyor şu an.
bence bizim vatandaşımız sağduyuludur.
Bakın Kemahlılar sitesine 6 aydır çalıştık.
Böyle bir şey karşısında
En sonunda kabul etmediler. Şimdi diyorlar ki kabul ediyoruz.
tamam yapın o zaman.
Evet, geliyor, mesaj yağıyor şu an.
Evet, yapacağız.
Yapacaksınız.
Hepsini yapacağız.
Şahane. Peki
Ben zaten şurada bu programın sonunda şunu söyleyeceğim. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi İstanbul'da kentsel dönüşümü durduran, kentsel dönüşüme engel olan, bu konuda işi olmayan bir anlayış var. Ama biz Allah'ın izniyle İstanbulluları o anlayışı teslim etmeyeceğiz.
ya bence bakın CHP'si, İYİ Partisi, MHP'si, AK Partisi.
Evet buyurun, hemen buradan anlatayım size.
Bu işin partisi olmaz. Hepiniz bir araya gelip kentsel dönüşümde anlaşmanız lazım. Ya ben işin siyasetinde değilim ya ben.
Ahmet Bey bunu ben... Ahmet Bey siz haklısınız da ben 4 yıldan beri mecliste avazım çıktığı kadar bağırıyorum. Diyorum ki ey İstanbul Belediyesi, bu iş siyaset üstü. Biz güçlü bir grubuz. Bize hangi öneriyi getiriyorsan yapmaya hazırız. Daha ne diyeyim ben?
Sonra nerede?
Bir sorum daha var. Kentsel dönüşüm tek çare mi?
Tek çare. Başka çare yok ki.
Başka yok mu?
Başka ne olacak? Yapının yenilenmesi ya. Bir tane çare var. Ne? Fay hattının yerini değiştirmek. Değiştirebilecek miyiz?
Yok.
Bitti.
Ama sonra beraber çalıştığı bir yer oluyor. Enkaz başında bir belediyenin kepçesi, bir başka belediyenin kamyonu, bir başka belediyenin çöp arabası
Tabii.
Şimdi evet.
gelip cenazemizi kaldırıyor.
Yani şimdi
Hepsi o oluyor yani.
Orada ortak olacağınıza
Ahmet
Orada ortak
burada
Bey şu
oluyorlar.
olun.
anda
Orada ortak olacağına
Gel
Burada ol.
kentsel
burada ol.
evet
Burada ol.
dönüşümde ortak olun.
Aynen öyle.
bitti.
Çok doğru. Çok.
Şimdi zaten anlatamadığım şey şu.
Yani benim derdim şunu anlatmaya çalışıyorum. CHP'ye gol atalım aman işte
Benim derdim CHP gol atmak falan değil.
ya benim derdim kentsel dönüşüm yapalım.
Ancak benim derdim kentsel dönüşüm yapmak, benim derdim hayat kurtarmak, bizim derdimiz hayat kurtarmak olmasa 3 ayda 63 milyar harcar mı bu devlet? Sadece Esenler'deki kentsel dönüşüm için 1,5 yılda harcadığımız para 5 katrilyon, 5 milyar.
Derdimiz bu olmasa bu kentsel dönüşüm o kadar zor ki Ahmet Bey. 100 projelik, 100 konutluk bir proje en az 100 defa toplantı yapıyorsun, ayağına gidiyorsun, ikna ediyorsun. Bu iş samimiyet ister, bu iş gayret ister, bu iş emek ister. Emek olmadan olmaz. Bakın tablo burada.
Bu nedir?
Hah, bu çok önemli.
Şimdi bir dakika. Riskli ilan edilen 68 bölge diyorsunuz. Kim ilan etti bu 68 bölgeyi?
Bakanlık.
Bakanlık.
Bakanlık. Şimdi bakın ben hemen anlatayım size.
Bölge ne demek?
İstanbul'da, geçen gün de burada tartışıyordunuz. İstanbul'da 220 tane rezerv ve riskli alan bölgesi var. İlan edilmiş. Ne demek? Siz bir proje hazırlıyorsunuz. Bu proje çerçevesinde bakanlığa sunuyorsunuz. Bakanlık burayı riskli bölge ya da rezerv bölgesi ilan ediyor. İstanbul'da 220 tane rezerv ve riskli bölge var. Bu rezerv ve riskli bölgenin 68 tanesi riskli bölge. Riskli bölge. Bakın burada şuna çok iyi bakın. Bu topla şöyle.
Bölge ne demek?
Diyelim ki haritada şöyle bir alan düşünün. Şurayı bir ilçe düşünün. Üç parçadan oluştuğunu düşünün. Şu parçayı riskli bölge ilan etmiş. Yani buradaki yapıların hepsi riskli demektir.
Rezerv sayısı kaç?
Riskli.
Yok, rezerv sayısı kaç?
68'den 220'den 68'i çık.
Peki tamam. Ben şeyi anlamadım. Şu ilçe sorumluluk, bakanlık, İBB o ne demek?
Anlatacağım işte müsaade edersen. Onları
Evet.
132 rezerv, 68 riskli.
anlatacağım. 68 tane riskli bölge var.
132 de rezerv.
Yeni rezerv alanları neden yok?
Var var.
Var mı?
Konuşacağız onu.
Onları
Şurayı bir bitirelim.
Neresi?
konuşacağım, merak etmeyin.
Önce bu ne demek yani bu?
68 tane riskli bölge var. Bu 68 tane her riskli bölgenin bir sorumlu idaresi var. Bu 68 tane riskli bölgenin 48 bölgenin sorumluluğu, bakın şuraya çok iyi bakın şimdi. Bu ilçe belediyelerinde. Yani şu anda 230 bin acil dönüşmesi gereken konuttan bahsettik ya. Bakın ne kadar devam ediyormuş? 116 binin inşaat devam ediyor. Yani bağımsız bölüm burada. Peki ne kadar devam ediyor? 82.724'ü şu ilçelerde. Şimdi şu ilçelere bakalım. Bağcılar, Başakşehir, Bayrampaşa, Beykoz, Beyoğlu, Esenler, Gaziosmanpaşa, Pendik, Tuzla, Üsküdar, Zeytinburnu. Şuraya kadar CHP'li bir tane belediye var mı? Bunu söylemeyin mi Ahmet Bey? Bir tane CHP'li belediye var mı?
Kartal, Küçükçekmece.
Kartal AK Parti döneminde ilan edildi. CHP döneminde bir tane. Küçükçekmece AK Parti döneminde ilan edildi. Devam ediyor.
Bunlar şey mi? Kentsel dönüşüm yapanlar mı?
Bunlar Çevre Şehircilik Bakanlığı ile beraber bu bölgelerde kentsel dönüşüm yapıyorlar. Yetki ve sorumluluk kimde? O ilçe belediyesinde.
48 bölge böyle.
48 bölge böyle. Peki şu ne?
Bak
Bu da herhangi bir belediyede değil, bakanlığın uhdesinde bizzat bakanlığın yürüttüğü projeler. Ne kadar?
ne, o?
30 bin konut.
Ha, o var diyorsunuz.
Tabii 30 bin konut.
Rakamı var burada. 30 bin.
İçerisinde Fikirtepe var mesela.
30.349. Mesela Fikirtepe.
Ha,
Evet.
Mesela
Fikirtepe'yi yapıyor.
Ama Kadıköy yazmamışsınız onun altına.
Fikirtepe. Çünkü Kadıköy Belediyesi hiç ilgilenmiyor.
Ama sonuçta onun alanında.
Değil ama sorumluluk onda değil. Burada sorumluluk bende.
Orada bir ayrım mı oluyor peki?
Değil, değil.
CHP'li ya da iktidara yakın olan belediye?
Şöyle. Mevzuat şöyle. Hayır. Ve öyle değil. Kadıköy Belediyesi bu işe girmiyor. Geçmiş dönemde Kadıköy Belediyesi Fikirtepe'ye hiç bakmadı bile.
Fikirtepe'nin hikayesi çok trajik zaten.
Ve evet çok trajiktir.
Kadıköy Belediyesi yüzünden o hale geldi.
Ortada kaldı. Bakanlık 5 katrilyon harcayarak oraya girdi.
Tabii Fikirtepe çok üzücü bir.
Yetki ve sorumluluk var. Bu yetki ve sorumluluk ne demek biliyor musunuz? Bu çok riskli bir şey. Örneğin Esenler'deki riskli bölgelerdeki bütün yetki ve sorumluluk bizde. Allah korusun bir şey olduğu zaman suçlu biziz. 60 günse tahliye edeceksin. Yapacaksın. Bu. Burada sorumluluk, yetki direkt bakanlıkta. Keşke Kadıköy alsa gelse de.
Peki bu nedir?
Ha, şimdi gelelim buraya. Bakın burada şu projeler yürüyor. Bakanlığın projeleri yürüyor. Bizim dönemde İBB'de şuralar riskli bölge ilan edilmiş. Beşiktaş, Beykoz, Büyükçekmece, Eyüp Sultan, Kağıthane, Sarıyer.
Yani şu rakamlar.
Bağımsız bölümler.
Hayır. Bunun riskli risk.
8 konut, 117 konut, 412 konut, 973 konut, 227 konut, 1584 konut.
Bunlar dönüşmesi gereken konutlar.
Gelen konutlar. Peki şimdi buradan sizin ekranlarınızda soruyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir tane adım attın mı?
Ya peki ben şeyi anlamıyorum. Niye Beşiktaş Belediyesi adım atmıyor? Niye Beykoz atmıyor? Niye?
Büyükşehir almış sorumluluğu.
Ha, o almış soru.
O almış sorumluluğu.
Attı mı?
Hayır. Duruyor öyle.
Peki şu 3321 ne demek?
Onu anlatmayın. Evet, 3321 tane riskli yapının sorumluluğu şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde.
Kaçını yapmış hiç?
Hiç, sıfır.
30 binin kaçını yapmış bak.
Çoğunu Fikirtepe şu anda net rakamı almadım ama çok yüksek.
Şunun kaçı yapılmış?
Şunu bir defa 60 bin Esenler'de. Yapılıyor şu anda.
Bu şu rakam ne 462?
O bizim sayfa
Sayfa sayınız.
Sayfa numarası.
sayımız.
Numarası. Evet.
Şimdi bunu
Peki şunu mu söylüyorsunuz? Yani tamam anladım. Yani Cumhuriyet Halk Partili belediyeler
Büyükşehir'de dahil olmak üzere
Büyükşehir'de dahil olmak üzere sizin iddianıza göre diyorsunuz.
benim iddiam değil, hakikat bu.
Tamam ben böyle ifade etmeyi tercih ediyorum.
Tablo burada. Ha, tabii.
Kentsel dönüşüm işine girmiyorlar. Girmedikleri gibi de kentsel dönüşümün önünü tıkadılar bu zamana kadar.
1537 tane dava var.
Bakın 1537 tane dava var. Az sonra Esenler örneğini anlatacağım Ahmet Bey. O nasıl insan gidip de bu projeyi durdurmak için dava açar çok merak ediyorum.
Ben
Amaç ne peki?
He?
Amaç ne?
Amaç AK Parti yapmasın.
Siyaset yani.
Kendisi yapamıyor ya. Tabii siyaset başka bir şey.
Siyaset mi yani? Şey değil yani. Ya bazıları da mesela ya işte Sulu Kule yıkılmasın, orada bir kültür var falan.
Siyaset tamamıyla siyaset.
Hani öyle
Öyle bir şey olsa saygı duyarım ona. Yani kültürel nedenler, sosyolojik nedenler, sanatsal nedenler, böyle bir şey olsa buna saygı duyar insan. Değil mi?
Sulukule'de kötü bir örnek oldu.
İnsan kendi görüşüdür.
Kötü oldu Sulukule. Yani öyle iyi niyetle biz de o zaman çok destekledik ama keşke karşı çıkmasaymışız. Ben karşı çıkanlardan biriydim. Yani Sulukule dönüşümüyle ilgili ya yanlış plan, öyle olsun böyle olsun. Keşke biz o zaman işi belediyeye bıraksaydık. Hiç de düzgün, kültür de bozuldu yani. O hayaller boşa gitti.
Şimdi mesela kentsel dönüşümde sosyolojiyi bozmamak, tahrip etmemek çok kıymetli şeyler. Komşuluk hukukunu muhafaza etmek, insanları yerinden tutmak.
ha, dert bu olsun diyorsunuz. Yeter ki ha ona varım diyorsun.
Tabii dert bu olsun yani. Bunlar çok kıymetli şeyler.
Bu
Biz zaten bunun için halk oylamasıyla yapıyoruz. Bakın halk oylamasıyla yapıyoruz. Ve ben her kentsel dönüşüm yaparken insanlara şunu söylüyorum. Sakın konutlarınızı satmayın. Herkesi yerinde, herkesi komşunuzla vereceğiz. Herkesi komşularınızla birlikte tutacağız. Niye? Ben şehrin mekansal dönüşümünü yapıp da sosyolojik tahribatına sebep olduktan sonra o şehrin ruhunu, o şehrin kültürünü, o şehrin geleneğini ortadan kaldırdıktan sonra hangi dönüşümden bahsediyorum ki ben? Yani siz cesedi dönüştürüyorsunuz, mekanı dönüştürüyorsunuz ama içindeki ruhu yok ediyorsunuz. Buna kim müsaade edebilir ki? Buna
Evlerimizi Araplara satacaklar diye korkutuyorlarmış bir de insanları. Yani
tabii bizim ya öyle bir manipülasyon yapıyorlar ki, öyle bir ya Ahmet Bey, bizim sahada çektiklerimiz var ya, Sayın Cumhurbaşkanımız bazen diyor ya, gerçekten şu kentsel dönüşüm projelerinde Cumhuriyet Halk Partisi, altını çizerek söylüyorum, yapmış olduğu manipülasyonlar İstanbul'un geleceğine kastetmiştir.
bir şey sormak istiyorum samimiyetle.
Çok çektik çünkü.
Şimdi sizin bu anlatımınızdan şu çıkıyor Tevfik Bey.
Buyurun.
Yani AK Parti kentsel dönüşümü yapmak istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi de yasal yollarla muhtelif şekilde ya da siyasi oportunite engelliyor. Hiç AK Parti'nin engellediği kentsel dönüşüm yok.
Bir tane gösteremezsiniz.
Şimdi, mesela şöyle bir mesaj geldi bana, onu paylaşayım size. Avcılar Belediyesi bir mahallede dönüşüm yapmak istedi. Ama belediye meclisinde AK Partili üyeler bunu engelledi gibi. Tabii teyit edilmiş bilgi değil. Yani böyle iddialar da var. Var mı yok mu size sorayım. Yani AK Parti'nin
yani
Tam
kentsel dönüşümü.
şöyle, CHP'li bir belediye kentsel dönüşüm yapmak istiyor.
Evet.
AK Partili meclis üyeleri bunu engelliyor.
Evet. Bu, tam
Mesela
böyle bir şey ihtimal sıfır.
olarak sorun bu yani.
İhtimal sıfır.
bir bakın ama ya, bakmadım.
Bir dakika, ilçe belediye meclisinin böyle bir şey engelleme yetkisi yok çünkü.
Ha, o açıdan.
Tamam. Peki.
İhtimal sıfır.
Peki.
Biz, bakın bizim yetkimiz var.
Kimin yetkisi var? Büyükşehir'in. Siz Büyükşehir'de hiç CHP'li bir belediyenin kentsel dönüşümünü engellediniz mi?
Büyük Geleceğim oraya gel. Hiç bir tane.
Siz engellemediniz yani.
Hepsini. Biz CHP hep hayır verdi. Bugüne kadar kentsel dönüşüm planlarına CHP hep hayır verdi. Biz hep bu dönemde olmak üzere hepsinde evet.
Peki bugün belediye meclisi vardı. Bir dakika, bugün belediye meclisi toplantısı vardı. Yani siz tabii ki şunu deme hakkına sahipsiniz şu anda. Deprem olduktan sonra. Ya bakın, depremde insanlarımızı kaybettik. Kaç bin?
Dedik.
Bu işin tek çözümü kentsel dönüşüm. Biz yapmaya çalıştık, siz engellediniz. Filan diye konuşma yaptığınızda ne dedi CHP?
Hiç cevap veremediler bugün. Ben bu konuşmaları mecliste yüzlerine söyledim Ahmet Bey.
Bugün depremden sonra.
Evet. Evet, bugün yüzlerine söyledim ya.
Ama şöyle bir şey de vardı. O tartışmaların içerisinde askeri alanların da mesela dönüştürüldüğü ve üst gelir gruplarına verilmeye çalışıldığını veya askeri alanlarla ilgili dönüşümler, mesela bu şeydeki Zincirlikuyu'nun civarındaki askeri alan.
Nerede? Bir tane örnek gösterin.
Misal bir tane örnek konu vermek gerekirse. Buna benzer yerlerdeki geri dönüşümün aslında
Ne diyelim?
Onlar kentsel...
tamamen halka yönelik olmadığı, üst gelir grubuna yönelik, yani kültürel anlamda o bölgenin rezervinin olmadığı o eleştiriliyordu.
Şimdi bak. O şimdi şöyle bir dakika, bir dakika. Şöyle, bu şöyle.
Ve bazı
Ha bak, Beylikdüzü Gürpınar kentsel dönüşümü. AK Parti engelledi.
Ne zaman? Ne zaman?
Sonra proje İBB'ye geçti. Kiptaş ve Beylikdüzü yaptı.
Ne zaman engelledi Büyükşehir?
Ne zaman engellemiş?
ben Tevfik Bey'in Ataşehir'de de destek verdiğine şahit oldum. Evet, o CHP'li belediye de destek verdi.
Hepsine verdik. Hepsine. Bir tane bizim kentsel
Bunlar halktan gelen, vatandaştan gelen mesajlar.
Ama bazı kentsel dönüşümlerde de ise karşı çıktı CHP.
hiçbir tane
Beylikdüzü Gürpınar.
Ama sebebi de üst gelir grubuna hizmet ediyor algısı vardı.
Ya Beylikdüzü Gürpınar kentsel dönüşümünü AK Parti engelledi.
ne zaman ve nasıl engellemiş?
Hiçbir bilginiz yok mu?
Gürpınar
Hayır. Hiç
Bir
heyelan bölgesi.
bilgim yok.
araştırın ben.
Araştırayım ama hiç böyle bir bilgim yok.
Gürpınar'da bir de formasyon var aslında. Yani Gürpınar'ın deprem dışında da yenilenmesi gerekiyordu.
Bir formasyon heyelan bölgesi.
Orada
Heyelan bölgesi.
Gürpınar, Beylikdüzü, Ahmet Bey, oralar plan konusunda hassas bölgeler.
Jetpa'nın çok yüksek, Fadıl Akgündüz'ün yüksek binaları var orada.
TÜBİTAK'ın orada ciddi raporları var. Ona çok dikkat etmek lazım ama şöyle bir şeyi çok net söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. Biz Büyükşehir Belediyesi'nde 39 ilçenin, bakın 39 ilçenin kentsel dönüşümle ilgili bütün projelerine evet dedik ve oy birliğiyle geçirdik.
Peki.
Biz evet demesek geçmiyor zaten.
Peki hocam,
Ama bir dramatik tabloyu size söyleyeyim. Bir plan notu. Avcılar, bir plan notu Fatih. Aynı plan notu. Aynı. Cümlesi cümlesi, satır satırın aynı plan notu. İki ilçenin geçirdik.
5 yıl önceymiş şu.
Onun ayrıntısı bilmiyorum ama bizde böyle bir engel söz konusu olmaz. Bir plan notu. Avcılar içinde geçirdik. Fatih içinde geçirdik.
Şehir Plancılar Odası aynı plan notunu Avcılar için dava açmadı, Fatih için dava açtı ve mahkeme iptal etti.
Neden?
Fatih AK Partili çünkü.
Ha, CHP AK Parti.
Evet. Çünkü şimdi o da.
Ya bu şimdi o da yani.
Mahkeme.
Evet.
AK Parti iktidarında.
Evet. Şehir Plancılar Odası dava açtı.
Nasıl oluyor ya? <laughs> Hani ya?
Meslek odası ama. Şimdi başka bir aktör girdi işin içine.
Meslek
Ha, meslek odası.
Başka bir aktör daha girdi.
Anladım.
Odası dava açtı.
Şimdi meslek odası girdi.
Meslek Odası dava açtı ve mahkeme Fatih'in planlarını iptal etti. Ve nasıl planı iptal etti? Bakın. İlçe belediyesinden geçmiş, Büyükşehir Belediye Meclisi'nden geçmiş, koruma kurullarından geçmiş planı Şehir Plancılar Odası mahkeme gitti ve mahkeme iptal etti.
Ya bu da hukuki bir şey de ben şeyi...
Hukuki bir şey, bir dakika.
Bir dakika.
Mesele hukuki değil.
Peki tamam mahkeme.
Meselenin hukuk boyutu değil. Davayı açandan bahsediyorum.
Tamam kim dava...
Şehir Plancılar Odası avcılara dava açmıyor, Fatih'e dava açıyor.
Tamam dava açıyorsun da bir dakika başka bir şey söyleyeceğim. Mahkeme buna hangi gerekçeyle iptal ediyor yani?
Bir gerekçe bulmuştur kendisine göre o gerekçe.
Ama sizin mahkemeden herhangi bir red kararı çıkmamasını sağlayacak düzgünlükte işinizi yapmanız gerekmiyor mu?
O üst mahkemeye gidecek zaten. Şimdi üst mahkemeye gidecek. Alt mahkeme verdi. Üst mahkeme itiraza gidecek Fatih Belediyesi. Şu an en üst mahkemede.
Yani kesinleşmiş değil henüz.
Tabii kesinleşmiş değil.
Biraz Sayın Hakan, genel olarak baktığımız zaman aslında bu kentsel dönüşüm biraz zenginler için yapılıyor gibi.
Ya buradaki getirmek istediğim eleştiri Şehir Plancılar Odası'nın aynı plan notu ile ilgili Fatih'e dava açması, avcılara dava açmaması.